Hemen Fenerbahçe'nin son oynadığı, haz, tabii buna hazırlık maçı denmeye bin şahit ister.
Rayo Vallecano maçı.
Onu da ayrıyetten söyleyeyim. Fener sanki Avrupa Ligi'ni bitirmemiş bir maç oynadı. Neden böyle söylüyorum? Sakatlık var. Performans var. Atılan, yenilen goller var. Yine heyecan var.
Geri dönüş var.
Geri dönüş var. Üzüleceğimiz şeyler var. Joao Pedro gibi. Joshua King gibi sevineceğimiz konular var. Ee, şimdi Fenerbahçe bir kere kaldığı, kaldığı yerden devam ediyor. Yani oyunculara nasıl bir geri dönüş şeyi verildiyse, reçetesi verildiyse, yani bir e, devre arası diyeceğim artık, bir devre arası hazırlık maçı özellikle ikinci devresi bu kadar yüksek tempoda oynanır mı? Yani hakikaten ciddi bir performans şeyi Fenerbahçe'de devam ediyor. Ee, Fenerbahçe mağlup duruma düşüyor ki ilk yarı bunu çoğu maçta yaşadı. Tekrar e, oyunu, hem oyunu hem neticeyi değiştirebilecek Kerem fizik gücüne sahip. Ya Fenerbahçe'nin işte dün dörtlü oynadı. İki tane stoperi yaklaşık iki iki buçuk aydır yok. Gustavo ile Perez. Ama yani nasıl bir oyun ahlakıdır? Ya ahlakı demek yanlış oluyor. Ee, nasıl bir oyun disiplinidir? üç bir kazandı. Özellikle ikinci devre daha farklı kazanabilirdi. Ve kazandığı takım İspanya La Liga'nın yanlış hatırlamıyorsam sekizincisi hocam. Barcelona'ya kaybetmedi. Real Madrid'i yendi.
Uzun süredir maç kaybetmiyorlardı.
Atletico Madrid'e kaybetmedi.
Son altı maçlarında kaybetmemişler.
Yani hazırlık maçlarının da ben böyle alınması taraftarıyım. Bu takımlarla oynanması taraftarıyım. Onu da söyleyeyim. Ee, Fenerbahçe'nin transfer yapması gereken bölge bence stoper. Ee, Fener kim?
Lemos ikinci yarı oynadı hocam. Nasıl buldunuz? Lemos.
Yani yani ben çok beğendiğim bir oyuncu evet. değil, onu söyleyeyim. Hakimi beğendiysen diye soruyorsan kaleciyi çok beğendim.
Kim beğendiniz?
Altay'ı.
Evet, iyi kurtarışları var.
Artık soru işaretleri inşallah kalkar. Eleştiriler de bitmiş olur. Artı Joshua King'in Fenerbahçe için ne kadar yararlı ve farklı bir oyuncu olabileceğini gördük. Bir şey daha ekleyeyim. Joao Pedro'ya çok geçmiş olsun. Pozisyonla ilgili düşüncemi söyleyeyim. Büyük ihtimalle bileğinde büyük bir sorun var. Eğer ödem varsa hocaların bilir, görüntüleme çıkmaz. Çıkmaması çok normal. Çünkü kan var, ödem vardır. İnşallah çok büyük bir sakatlık olmaz uzun süreli. Yani uzun süreden kastım beş altı ay gibi. Çünkü dizinde de bir esneme gibi bir şey görünüyor. Ee, Söyleyeceğim bunlar.
Ödemden ötürü hocam şu an itibariyle tam bir teşhis konulamıyor. Yani ağır senaryoya da daha hafif senaryo ne olabilir?
Ee, ya temenni ediyorum e, korkulan bir şey olmasın. Çünkü o sakatlığı ben geçirdim. Yırtık vardı, kopuk değil. Uzun bir aradan sonra döndüm. Ee, ilk maçımı oynadım. O maç sonrası ilk idmanda tamamıyla koptu. Yani e, o yüzden gerçekten o şişliği de ödemi de bizzat yaşadığım için biliyorum. Bir de o zamanlar teknoloji veya tıp böyle ileri de değildi. Biz normal alçı, alçı e, ile o tedavi süresini geçirdik. Ama onu gördüğüm anda böyle yüreğim bir burkuldu. Gerçekten Fenerbahçe'de bence belki de ilk yarıda kalitesinin altında kalan tek futbolcu diyebileceğim biri. Kalitesi çok yüksek. Daha fazlasını vermesini beklediğimiz bu ikinci yarıya böyle bir şanssızlıkla başlaması Fenerbahçe adına tabii ki büyük bir kayıp. Ama güzel olan şu, Fenerbahçe hocam bıraktığı yerden katıl, başladı dedi. Katılıyorum. Giresun maçını ayrı değerlendirmek lazım.
Evet.
Çünkü o son haftayı benim görüşüme göre futbolcular hangi hissiyatla geçirdiler, son maçı hangi hissiyatla oynadılar? Jesus da bunu fark etmediği için kaybedildi aslında o maç. Ama sezonun neredeyse tamamında şampiyonluğa şartlanmış, biz bu sene şampiyon olacağız inancını taşıyan bir takım vardı. Onun için üst düzey bir tempo, performans. Bir de bir gerçek şu. Rekabet bu kadar pozitifse ikinci yarının ilk hazırlık maçında da onu sahada görmek çok doğal. Fenerbahçe bence doğru yerden başladı.
Kısa bir araya gideceğiz sevgili seyirciler. Az sonra yeniden birlikte olacağız. Futbol Meydanı kaldığı yerden devam edecek. Fenerbahçe'nin gündemiyle alakalı konuştuk. Rayo Vallecano performansı ve Joao Pedro'nun sakatlığından bahsettik. Sarı lacivertli takım açıkçası Abdullah Hoca analiz etti. Aynı şekilde lige devam edebileceğinin sinyallerini verdiğini sanırım söyleyebiliyoruz değil mi hocam?
Tabii tabii kesinlikle.
Aynı tempo, aynı baskı.
Ya işte oyuncuların hazır gelmesi ki bu çok önemli. Tekrar aynı performansı yakalama açısından. Ama baya şey var Fenerbahçe'de, yani sakat oyuncular var, eklendi, dönem var. E, ama herhalde ayın yirmi dördüne kadar Joao Pedro hariç e, takım halinde hazır duruma gelecekler. E, tabii burada Kerem şöyle bir şey var. Ahmet Hoca son haftaya şöyle bir şey dedi. Giresun maçı özelinde Fenerbahçe'nin performansında düşüklük olacağını söyledi.
Hı hı.
Buna katılmakla beraber şöyle bir şey söyleyeceğim.
Fenerbahçe bunun sinyallerini vermişti hocam.
Ankaragücü maçında.
Kesinlikle sinyallerini vermişti ama onu onun nedeni de şuna bağlayacağım. Fenerbahçe'nin burada şöyle bir handikapı oldu hocam. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde de yarışıyordu. Sakat olmadığı sürece bu rotasyonu yapıyordu, doğru yapıyordu, performans da alıyordu ama özellikle on kişi kaldığı maçlarda artık çok sakatlık olmaya başladı. Ki Giresun maçına yanlış hatırlamıyorsam beş altı sakat var. Bir de böyle bir handikapta yakalandı Fenerbahçe. Ama dediğim gibi Joao Pedro'nun soru işaretiyle beraber diğer bütün oyuncuların hazır olarak döneceklerini düşünüyorum. Tempo olarak e, bıraktığı yerden devam ediyor.
Joao Pedro çok faydalı bir ilk devre geçirmedi. Bu kesin. Hatta ligde belki bütün ligi göz önünde bulundurduğumuzda en hayal kırıklığı yaratan transferlerden, performanslardan biri oldu. Onun yokluğunda acaba hoca e, öndeki kurguda genelde iki forvet kullanıyor birlikte.
Evet.
En çok hangi isimleri tercih edecek? Joshua King de burada takımın içine girme ihtimali olan bir oyuncu artık.
Şimdi King sakatlık geçirdi, geldi ilk önce. Ee, yavaş yavaş takıma alışmaya başlamıştı. Orada etkili işler yaptı ama sakatlandı. Transferin sonlarında Batshuayi'yi aldılar. Batshuayi Valencia ikilisi e, Beşiktaş'ın e, hücum alanını hakikaten e, domine ettiler. Yani oldukça iyi domine ettiler.
Evet.
Joshua King, ben inanıyorum o aralar iyi olsaydı sonradan girecek alternatiflerden biri olurdu. E Fenerbahçe bir rekabet var da tatlı değil mi? Hakikaten adaletli bir rekabet var. O rekabet ortamında da hiç futbolcunun kendini salma bırakma gibi bir durumu yok. E çünkü herkes bu takımda, başarılı takımda oynamak için çalışıyor. Antrenmanını ona göre yapıyor. Sahaya çıktığı zaman maçtaki performansını ona göre ayarlamaya çalışıyor. Ve giren çıkanı aratmıyor. Böyle bir takım yarattı Jesus. E şu anda ligin e, kalan Dünya Kupası'ndan sonra başlayacak. E, Fenerbahçe gene aynı şekilde e, ciddi bir şekilde hazırlanıyor ki oynadığı ilk hazırlık maçında normalde bu kadar tempolu olmaması lazım. Bence biraz da idareli oynama oynaması lazım ama Fenerbahçe artık onu oynattı. Yani idareli oynamayı unuttu. Yani varsa yoksa bir anda takım olarak gidip gelmeye başlar gene. Hazırlık maçında da şimdiden kalan maçların da gene aynı şekilde olacağını, o rekabetin süreceğini, bir on bir çıkarmak veya on biri tahmin etmek Fenerbahçe'de kolay olmayacak. Jesus bütün oyuncularını gene hazır tutacak.